Olarak bütünleşiyorum. Orta Doğu'ya yayılıyorum. O bana enflasyon diyor. Bu balatayı yakar.
Şimdi bakın faizle oynayarak, enflasyon rakamlarıyla oynayarak ekonomi büyümez.
Ülkenin balatasını yakar.
Ekonomi büyütmenin tek bir yolu vardır. Üretim yapacaksın kardeşim.
Bitti gitti bu ya.
Üretim, üretim, üretim. Peki benim üretim yapabilmem için ne lazım? Bana ucuz enerji lazım. Madde 1.
Düşük faiz lazım.
Düşük faiz lazım.
Bitti gitti.
Bana ucuz enerji lazım.
Evet.
Peki ucuz enerji derken bakın Türkiye'deki bir sanayici enerjiyi 13 sentten kullanıyor kilowatt saati. 13 sent.
Onun için.
Ama bir Amerikan sanayicisi, Amerika'da sanayici ya da bir Alman sanayicisi 3,5 sentten kullanıyor. Neden? Çünkü onlar nükleer enerjiyle bu işi çözmüşler.
Evet.
Şimdi siz kalkıp da borularla doğal gaz taşıyarak, borularla petrol taşıyarak, bu doğal gazdan, petrolden, kojenerasyon sistemleriyle elektrik enerjisi üretip bunu sanayiye verirseniz bunun maliyeti bu olur yani 13,5 sent olur. Bizim kesinlikle uluslararası piyasalarda rekabet gücümüzü artırabilmemiz için nükleer enerjiye geçmemiz lazım. 3 tane değil 13 tane yapmamız lazım. Bakın Amerika Birleşik Devletleri'nde herhalde 45-50 tane nükleer santral vardır. Almanya'da 20-25 tane var. Küçücük İsviçre'de 3 tane var. Hiç oralarda bunları yaparken bu nükleer enerji, nükleer santral, radyasyon, madyasyon olay olmuyor. Türkiye'de biz bu nükleer enerji yapmaya kalktığımızda yer gök yıkılıyor. Enerjinin fiyatını düşürmeliyiz ki ihracatımızı artıralım, üretimimizi artıralım.
Bitti gitti.
Bakın biz 160 milyar dolar ihracat değil de biraz önce söylediğim gibi 1 trilyon ihracat yaparsak, 1 trilyon dolar ihracat yaparsak ve döviz rezervlerimizi 160 milyar dolar seviyesinden 1 trilyon 160 milyar dolar seviyesine yükseltirsek, ya Türkiye'yi tutabilecek bir güç tanıyor musunuz siz?
Kim duracak önümüzde o zaman?
Almanya'nın kilosu kaça, İngiltere'nin kilosu kaça? Siz bir anda dünyadaki, bırakın ilk 14-15 ekonomi içerisine, siz bir anda dünyadaki ilk 7, 6-7 ekonomi içerisine girersiniz.
Evet, aynen öyle. İşte hızla buraya doğru gidiyoruz.
Evet, şu an hızla buraya doğru gidiyoruz.
Hızla engellemeye çalışıyoruz. Hızla buraya doğru gidiyoruz. Hızla çelme takıyorlar. Hı.
Bakın nükleer santralın en büyük faydası sanayi olacaktır.
Tabii.
Konutlara falan değil. Konutlara da olacak da asıl önemli olan sanayideki enerjinin fiyatını ucuzlatmamız gerekiyor.